Evet, Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kofik gel. Arkadaşlar, Kofik'le aramız artık bal kaymak. Yalnız az önce bir olay yaşadık. Gerçekten adrenalin dolu bir olaydı. Ee, daha önce de bir olay daha yaşadık. Onu da anlatacağım size. Yani gerçekten e, biraz şey oldum ama e, Allah'a şükür Çeza'nın gerçekten koruyuculuğu on numara arkadaşlar. O konuda çok iyiyiz. Ee, yani bunun rahatını yaşıyoruz. Şöyle bir durum oldu. Şimdi ben buraya geldim. Burada bir tane golden vardı, tamam mı? Bir adam golden gezdiriyordu. Ondan sonra bir tane teyzeyle bir bayan geldiler. Bir tane pitbull'la. Bully ile hatta, pitbull değil. Yani bully'ydi resmen köpek. Ee, biz dedi zapt edemiyoruz. Köpek parkına girebilir miyiz? Adam da tamam dedi, ben çıkayım dedi. Ben de şu dışarıdayım. Şu kapının ucundayım arkadaşlar. Tamam dedim, ben de tur atar gelirim. Arkadaşlar içeriye girdiler. Şuradan girdiler. Köpek şuradan koştu, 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 koştu. Küt diye kapıya çarptı. Tamam mı? Yani şey bir köpek. Agresif, asosyal. Kapıya çarpınca kapı açılmasın mı? Kapıdan çıktı ve ne hikmetse direkt arkadaşlar önce Kofik'e yöneldi. Erkek olduğu için. Bu arada Kofik başımıza tam bir koruyucu çıktı. Bahar otlarını yiyoruz şu anda, detoks yapıyoruz. Tam bir koruyucu çıktı. Yalnız bu huyu hiç hoşuma gitmiyor. Böyle olursa biz erkek köpeklerle sıkıntı yaşarız oğlum. Kendini yırtıyor. Arkadaşlar köpek ondan sonra Çeza'ya yöneldi. Dişi olmasına rağmen Çeza'ya diş atacakken Çeza direkt köpeği burnundan kaptı. Kanattı burnunu. Ee, yani üzüldüm tabii köpeği ama bir nebze de kardeşlerini koruduğu için çok sevindim. Çünkü gerçekten elimde üç tane köpek varken benim tutmam zordu. Kadınla kızı, yani şey artık bilmiyorum. İki bayan tutamıyorlar köpeği. Ya bana uyuz oluyorum. Tutamayacağınız köpeği gerçekten çıkartmayacaksınız dışarı. Bu kadar basit. Tamam mı? Tutulmayacak köpek dışarı çıkmayacak. Gücün yeten köpeğe bakacaksın. Gücün yetmiyorsa bir köpeğe milleti tehlikeye, ne kendini ne de milleti ne de o köpeği tehlikeye atmayacaksın. Çünkü zaten bunun sonu köpek yasaklı ırk bir de zaten. Ha, ben asla şikayet etmem. Onu söyleyeyim. Ne olursa olsun o köpek zarar görmesin diye etmem arkadaşlar. Çünkü o bir hayvan. İçgüdüleriyle hareket ediyor. Sahibinin sorumsuzluğunu ona yükleyemem. Öyle bir durum oldu. Ondan önce birkaç gün önce bir olay yaşadık. Onda da arkadaşlar şu okula biri kocaman bir erkek Rottweiler bağlamış. Rottweiler'ı bağlamış. Ben bu parktan çıktım, eve gidiyordum şu aşağıdan. Lan tam giderken arkamdan pata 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 bir ses. Bir baktım hayvan tasmayı koparmış koşuyor arkamdan.
Arkadaşlar geldi, tamam mı? Direkt Cheza gel buraya. Sat. Sat. Yat. Heh. Geldi arkadaşlar direkt üstümüze. Cheza bir U çekti. Direkt hayvanı yanaktan kaptı. Geriletti. İstese Cheza'yı döverdi arkadaşlar ama Cheza'nın dişi olması, biraz da kızanının şey olması dikkatini dağıtmış olacak ki. Cheza'ya şey yapmadı. Yine Kofi'ye odaklandı. Çünkü Kofik gene tutmayın beni modunda. Kadife'yi de kokladı, bir şey yapmadı. Sonra arkamdan çocuk geldi. Tamam mı? Abi dedi ben tutamıyorum bu köpeği. Tasmayı kopardı. Dedim ne demek tutamıyorsun? Abi köpek dedi elli beş kilo, ben dedi altmış yetmiş <laughs> kiloyum dedi. Ya bu kez de gülme tuttu beni. Yani çocuğun tipi çok komik çünkü. Ee, şeyden tutuyor, tasmadan tutuyor, tamam mı? Biz yürüyoruz, çocuk sürükleniyor arkamızdan. Tasmayı dolattım boynuna. Ondan sonra neyse Cheza köpeği birkaç kere ısırdı arkadaşlar. Köpek hiçbir şey yapamadı. Bana da bir şey yapmadı. Köpek insan agresyonu olan bir köpek değildi. Ondan sonra neyse ben yukarıya doğru çıktım. Valla bunlar boğuşuyorlardı, tutmaya falan çalışıyordu. Arkadan başka bir köpek geliyordu, ona doğru gidiyordu. Ben de aradan fıydım. Yani burada Cheza gerçekten koruyuculuk olarak görevini çok iyi yapıyor. Ama tabii bu iyi bir şey mi? Keşke ihtiyacımız olmasa. Nedensiz saldırganlığı yok. Bir de tabii av güdüsünün yüksek olması ufak köpeklere şeylik yaptırıyor bunu. Yoksa onun dışında tam bir güzellik abidesi. Bakayım bir şey oldu mu şimdi? Köpeğin burnu kanıyordu arkadaşlar. Cheza'da bir şey yoktu. Ee, şurasını bir kapmaya çalıştı Cheza'nın dişi olmasına rağmen ama sanırım kapamadı, bir şey yapamadı. Aşılar tam, bir sıkıntı olacağını pek sanmıyorum. Ama bir adrenalin yaşadık. Neyse biz asıl mevzumuza gelelim. Arkadaşlar ee, bu ikisi çiftleşti. Nasıl çiftleşti onu göstereyim. Yani bu bir gün olacaktı. Vallahi vuslat bu zamanaymış. Dediğim gibi senin yavruların benim torunlarım kızım. Aynı şekilde. Biraz da içime bir korku kapladı. Yani kolay işler değil arkadaşlar bunlar. Ee, İnşallah layığıyla onları yaşatabiliriz diyorum. Ne diyeyim, hayırlı olsun. Yani bu hayvanların bu doğalarında olan bir şey arkadaşlar. Yani ciddi bir olay ama yani öyle basit bir olay değil. Yarım saate ayrılırlar. Evet Kadife. İşte hayır kızım, hayır kızım, yapma, yapma kızım. Bakma oraya.
Bir canı acıdı gibi oldu. Ee, bir yarım saat sonra arkadaşlar şey bitecek. Şimdi bu iş olunca yani bu hayvanlar da rahatlıyorlar. Yani oluyor arkadaşlar. Bu hayvan sonuçta insan değil, doğal bir şey. Bir yarım saat böyle kalacaklar. Ondan sonra bitecek. Ama dediğim gibi e, yani benim köpek üretme gibi bir derdim yok. Yani ben öyle bir şey yapmıyorum. Bu yavruların akıbeti de tabii ki cins oldukları için şimdi herkes isteyecek biliyorum. Ama bu konuda çok titiz davranacağım. Zaten bazılarının yuvası az. Bir tanesi zaten bende kalır. Her türlü bırakırım bir tane de. Şurada ha iki köpek olmuş, ha üç köpek olmuş, ne fark edecek? Yani ne diyeyim? Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi yani seviniyorum tabii ki. Çünkü Kadife beş yaşına geliyor. Artık bir doğum yapması gerekiyor. Belli de olmaz, olmaya da bilir. Çünkü bu her daim tutacak değil. Bir de bizim şansımızı biliyorsunuz bu konudaki. Yani tutmayabilir arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. Ama hiç umurumda değil. Yani ben zaten köpek üretmek için değil. Yani Kadife'ye arkadaş olsun, dost olsun diye Kofi'yi sahiplendim. Ama şimdi her, herkes böyle işte yavru var mı, şey var mı, yavru verir misin falan ayaklarına giriyor. Arkadaşlar dediğim gibi o konuda titiz olacağım. Yani yirmi dokuz bin abonemiz var. Her istiyor ister ki herkese bir köpek vermek ama öyle bir şansımız yok. Bakacağız. Bir tanesi muhtemelen bende kalacak. Yani yüksek ihtimal. Ee, üç pagım olacak diye düşünüyorum. Çünkü paglar az yiyen köpekler. Her yere sığan köpekler. Büyük değil. Ceza rahibe takılmaya devam ediyor. Ha, onu anlatayım. Bir Alman çoban getirdik. Kulağını kırdı o da. Ceza da büyük köpeklere kesinlikle teslim olmuyor. Aynı şey gibi. Bang. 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 <laughs> Tamam tamam. Büyük köpeklere teslim olmuyor. Yani kolay değil arkadaşlar. Hesaplama yaptım. Bebekler de bayağı oldu yani. on beş gün falan oluyor çiftleşme olalı. Ben videoyu geç atıyorum. Bebekler arkadaşlar tahmini Temmuz ayında sütten kesilecek. Doğum falan altmış gün falan sürüyor. Çünkü iki ay falan sürüyor. iki ayda emzirecekti zaten. Uzun uzun emzirteceğim. Ve benim için gerçekten çok zor olacak. Bu kadar emeğe, bu kadar zorlanmaya hazır mıyım? Acıyım, hacıyım, gel, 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 gel. Otur, otur, otur. Çak pati. <laughs> Ya Kadife'nin de işte bir bebeği güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu şımarıklıklara bak, bak, bak. <laughs> Evet. Bakalım hayırlısı. Bakın meme uçları biraz kalınlaştı gibi geldi bana. Ama bilmiyorum ne olacak. Bakalım. Ya Kofik arkadaşlar dokuz aylıkken çiftleşmiş, tamam mı? O yüzden mevzuyu bildiği için bu onun için bir sorun olmadı.
Yani e, Kadife'nin kızanından <laughs> yararlandı açıkçası. Bu arada neden ot yiyor diye sorarsanız da baharda arkadaşlar köpekler detoks yapar. E, otları yer. Yani şey yapmaz. İlk çıkan otları yerler. Aferin sana. Evet. Biraz otların uçlarından alırlar. Hafif. Gelin bakayım. Kofik'te de eğitimi biraz biraz şey yapıyoruz, çözüyoruz. Kofik gel buraya. Şimdi adını biliyor, oturu biliyor. Bugün pati çalıştık. Çekemedim o anları. Biraz çaktı mevzuyu. Bir de yatı matı öğrettik işte. Kofik al. Gel buraya. Kofik al. Şşt, otur. Kofik otur. Gel buraya. Hey. Peşini bırakmayacağım. Hayır. Şşt, otur. Kofik. Otur. Aferin. Kofik yat. Yat. Pati. Çak pati. Çak pati. Çak pati. Kofik. Aha. Vallahi yavaş yavaş anlaşıyoruz arkadaşlar. Olacak bakalım. Ya bunlar basit şeyler. Ya diyorum ya, daha köpek bir aydır yanımda. Bir, bir buçuk aydır yanımda. Bir buçuk ay mı oldu? Bir ay mı oldu? Tam hatırlamıyorum. Öğrenecek. Umut vaat ediyor. Yalnız bir sıkıntı var. Baskın erkek köpeklere baskınlık başladı. Bu bana baş belası yaratabilir. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Bekleyin. Hayır. Bekle. Afiyet olsun. Yani olaylar böyle arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İnşallah hayırlısıyla. Yani ben de isterim arkadaşlar. Çünkü Kadife de artık benim yani kızım Tayyar gibi. Hiçbir fark yok. Tayyar'ı hala özlüyorum tabii ki. Ama arkadaşlar gerçekten Kadife'nin olması, Ceza'nın olması, Kofi'nin olması beni biraz daha oyalıyor. Düşünmemi daha az engelliyor yani şey yapmıyor. Bir mezarına gideceğim oğlumun. Onu çekeceğim. Ne oldu ne bitti. Karmar yağdı çünkü biliyorsunuz şey falan oldu. Gidemedim çamur olduğu için tarla. Bakalım. Kofik son derecede aç arkadaşlar. Çok iştahlı. Ne versen yutuyor maşallah. İştahlı köpeği çok severim. Aferin size. Bu iki bızırın bakalım nasıl yavruları olacak. Yani dediğim gibi yavruları olmayabilir arkadaşlar. İlla köpek çiftleşti diye yavruları olacak diye bir şey yok. O anki mucizevi güne bakıyor bu iş. Çiftleşiyorlar bazen, tutmuyor yani. Bakalım tutarsa da iyi, tutmazsa da sıkıntı değil. Yani ben bu hayatta sadece ve ta- sadece açık ve net, yani açık konuşayım, Tayyar'ın bebeğini istedim. Çünkü bir köpekle yani on yılı aşkın bir süre birlikte olunca yani aileden biri oluyor arkadaşlar. Ve onun yokluğuna sadece onun bir parçasının sizde kalmasıyla belki tahammül edebiliyorsunuz. Bu arada gene Kofik bitirdi. <laughs> Gel Kofik gel oğlum. <laughs> Aferin oğlum ha. Çok seviyorum arkadaşlar. Artık çok akıllandı bu da. Yalnız işte birazcık deli yönleri var. Yani o da normal mi diyeceğim.
Baskın, siyah baskın bir renktir arkadaşlar. Köpekler aleminde çok baskın bir şeydir. Kurtlar aleminde de baskın bir gendir. Ha bu biraz eğitim, karakter meselesidir ama siyah hayvanlar genelde arkadaşlar böyle baskın olurlar. En sevdiğim renklerden biridir zaten siyah benim de. Bir tane de siyah kurt istiyordum işte ama ne oldu? <laughs> Kadir Ceza rahibe çıktı. Neyse arkadaşlar, mevzular böyle. Ee, yani böyle bir video atayım dedim. Dediğim gibi arkadaşlar, yani kimse gönül koymasın öyle. Şimdi biliyorum yani çocuklar daha çok şey olacaklar. Abi bir yavrunun üstünü verir misin? Bir yavrusunu verir misin? Vesaire. Arkadaşlar dediğim gibi bu olayda yani bir tanesini zaten e, şeye vereceğim. Mustafa'ya söz verdim. E, onun bir abisi varmış. Kofi'yi bana sahiplendiren kişi. Ona bir tane yavru zaten vereceğim. Yani ona verecek. O da kendi için istemiyor. İsterse de kendi baksın. Yani onun bir şeyi var. Kontenjanı var bende. Bir tane bende kalırken şimdiden iki yavrunun yeri var. Bir tanesini ablamlara düşünüyorum. Başka köpek istiyorlar. Ben e, pak kitlemeye <laughs> çalışacağım onlara. Yani gözümün önünde büyüsün istiyorum açıkçası. Onlar Samoyed'de tutturdular. İkinci köpeği. İkinci köpeği alacaklar bu arada. Set var ya işte Pomerian Spitz'leri. Ee, onun için düşünüyorlar. Ama bir tane pug alsalar bizim de gözümüz arkada kalmaz. Dediğim gibi arkadaşlar bazı şartlar dahilinde bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız ki şimdi doğmamış bebeğe don biçilmez hesabı şey yapmıyorum. Yani henüz ee, bu konu hakkında şey yapmayacağım. Çünkü daha hamileliğin belli olmasına iki hafta üç hafta var. iki üç hafta sonra bu belli eder kendini. Kadife zaten normalde de sarkık memeli arkadaşlar. Yani bu sizin dikkatinizi dağıtmasın. Böyle bir tipi var. Bir de benim bir şey dikkatimi çekiyor işte. Kadife'de hormonal bir e, dengesizliğin olduğunu düşünüyorum. Yani bu köpek erkek olacakken dişi olmuş gibi. Yani o kadar diyeyim ben size. Gerek kalıbı olsun, gerek ne bileyim davranışları olsun. Bir kere çok baskın bir dişi zaten. Alfa bir dişi. Yani işaret falan atıyor arkadaşlar. Gel, gel bebeğim gel. Gel benim küçük bebeğim gel. Oy oy bununla var ya bu böyle benim babasının küçük şampiyonu oldu bu. Babasının küçük şampiyonu oldu. Oy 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 Allah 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 seni yerim lan yerim lan. Yerim lan seni. Yerim lan. <laughs> Böyle bir bana moral kaynağı oldu Tayyar'dan sonra arkadaşlar. Ee, ha onu diyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz beş tane bebek düşürdü bu köpek. Yani niye düştü Tayyar'ın o yavruları? Spermler canlı çıkmıştı. Ölçüm yaptırmıştık. Baktırmıştık. Belki arkadaşlar bu hayvanın vücudu şey tutmuyor. Zaten bunda da olmazsa ben kadifeyi kısırlaştırırım arkadaşlar. Çünkü zaten beş yaşa doğru geliyor. beşe doğru geliyor. Hesapladı beş sanıyordum, daha dört buçukmuş arkadaşlar. Çünkü biz kadifeyi sahipleneli iki yıl olmuş. Ee, iki sene falan olmuş yani. Geçen bir videosu karşıma çıktı tesadüfen. Bunu ilk sahiplendiğim gün videosu. Ee, o yüzden arkadaşlar yani eğer olmazsa zaten aynısını Ceza'da yapacağım. Ceza'nın yanına artık belki bir siyah solit erkek sahiplenirim. Belki de çok he, benim hayalim olan bir pit türü var. Onu bulabilirsem onu sahiplenirim. Biraz adrenalin yaşamak istiyor canım <laughs> herhalde, bilmiyorum ama yani bugünkü yaşadığımız olaydan sonra sahibi biraz paniklendi ama ben dediğim gibi kimseye şikayet etmem.
Çünkü böyle durumlarda olan köpeği oluyor. Köpek istediği kadar. Ben kötü köpek olduğuna inanmam arkadaşlar. Kötü sahip vardır. Ha, o sahibe gerekeni yaparım ama şimdi orada da bayanlar vardı. Bayanlara bir şey demem. Erkek olsa ve tutamasa o zaman kızardım. Kızdığım nokta o bayanlara pitbull emanet etmeleri. Yani bully'ydi zaten. Pit de değildi tam dediğim gibi. Yani bully böyle kalın bir köpekti. Ee, yani tutan iki kişi tutamadılar. Düşünün köpeği. Ya seksen yaşındaki kadın nasıl gezdirsin? Yani bunu emanet eden misin? Ben şunları bile anneme emanet ediyorum yani. Pagları emanet edebiliyorum sadece gezdirebilir diye. Geçen yaz öyle Tayyar'la Kadife'ye emanet etmiştim. Yani onun bir tek gücü onlara yeter. Yani Ceza'yı tutup da emanet etme. Açıkçası. Neyse. Bu mevzu da böyle. Evet arkadaşlar, çocuklar hadi içeri girelim artık. Siz de yemeğinizi yediniz. Kendinize çok iyi bakın. Videomuza bir like atar, bir maşallah derseniz e, sevinirim. İnşallah nazar değmez. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir de yorum yapın lütfen. Yorumlar önemli. Hadi bakalım.